Gerçek bir vizyonu kendi hayal gücünüzden veya hafızanızda kalan bir anıdan nasıl ayırabilirsiniz? Bellek aracılı vizyonlar esasen yaşam deneyimindeki olayları hatırlıyor. Durugörü vizyonu olan bir şeyi gerçekten görüp görmediğinizi veya onu sadece hatırlıyor musunuz veya hayal mi ettiğinizi belirlemenin basit bir yolu, vizyonunuzdaki görüntüyü veya sahneyi değiştirmeye çalışmaktır. Örneğin, insanların olduğu bir sahne görürseniz, mevcut olanlardan birinin bir nesneyle veya başka bir kişiyle değiştirildiğini hayal edin. Ayrıca görüntüdeki herhangi bir öğenin rengini değiştirmeyi de deneyebilirsiniz. Gerçek vizyonlar genellikle bu şekilde ayarlanamaz veya değiştirilemez. Neyse ki, kendi psişik algılarınızdan şüphe etme eğiliminiz, daha fazla meditasyon yapmaya, sezgilerinizi geliştirmeye ve genel olarak net görüş uygulamaya başladıkça